Mutluluk Ormanı Cesaret Suyu. Yazan Ayşe KAYACAN. Seslendiren Ayşe KAYACAN. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde kocaman bir orman varmış. Bu ormandaki bütün hayvanlar çok mutluymuş. Fakat maymuncuk mutsuzmuş. Bütün maymunlar ağaçların arasında dolaşırken maymuncuk tüm gün mutlu olan maymunları seyrediyormuş. Çünkü maymuncuk yüksekten korktuğu için ağaçlara tırmanamıyormuş. Üstelik diğer maymunlar bu yüzden onunla alay ediyorlarmış. Maymuncuk pek belli etmese de bu duruma çok üzülüyormuş. Bir gün yine maymuncuk başarırım umudu ile ormandaki koca çınarın dallarına tırmanmayı denemiş. Ancak bir türlü başaramamış. Koca çınarın dibine oturup ağlamaya başlamış. Uzun süredir maymuncuğu izleyen ve onun bu haline çok üzülen koca çınar daha fazla dayanamamış. Maymuncuğu ürkütmeden ona seslenmiş. Neden ağlıyorsun maymuncuk? Bana anlatmak ister misin? Maymuncuk şaşkın bir ses tonu ile başlamış anlatmaya. Ben diğer maymunlar gibi ağaçlara tırmanmak istiyorum. Ama yüksekten korkuyorum. Ne zaman denesem başaramıyorum. Üstelik diğer maymunlar da benimle alay ediyor. Umursamıyor gibi yapıyorum ama bu durum beni çok üzüyor. <laughs> Koca Çınar maymuncuğa, "Ormanın kralı aslana anlatmayı denedin mi? Belki onun sana bir tavsiyesi olur." Maymuncuk heyecanlı, üzüntüden titreyen bir ses tonu ile "Gerçekten bana yardım edebilir mi?" diye sormuş. Denemeden bunu bilemezsin. Bence gidip kendisine sormalısın. Ben senin yerinde olsam şimdiden yola koyulmuştum, demiş koca Çınar. Bunu duyan maymuncuk biraz korkarak ve heyecanla Çınar'a teşekkür ederek yanından ayrılıp yola koyulmuş. Önce dere kenarından yürümüş. Sonra Aslan Kral'ın mağarasının ormanın içindeki yüksek dağda olduğunu hatırlayınca orman yoluna doğru yürümeye devam etmiş. Yürürken hem ormanı inceliyor hem de ağaçlara tırmandığı, diğer maymunlar gibi mutlulukla oyunlar oynadığı günün hayalini kuruyormuş.
Uzunca bir yol yürüdükten sonra Aslan Kral'ın mağarasının önüne gelmiş. Ürkek bir ses tonu ile aslana seslenmiş. Affedersiniz sayın kralım. Müsaitseniz sizden yardım istemeye geldim. Aslan Kral tüm heybetiyle mağaradan çıkmış ve maymuncuğa yaklaşmış. Maymuncuk biraz korksa da ona yalnızca Aslan Kral'ın yardım edebileceğini biliyormuş. Ne de olsa ormanın kralı aslan diye geçirmiş içinden.
Söyle bakalım maymuncuk, seni buraya getiren nedir?
Ben yüksekten çok korkuyorum. Bu yüzden yükseklere tırmanamıyorum. Koca Çınar bana yardım edebileceğinizi söyledi. Açıkçası ben de bana yardım edebilecek tek kişinin siz olduğunu düşünüyorum. Aslan,
Evet, sana yardım edebilirim. Beni burada bekle,
demiş. Mağarasına girmiş ve döndüğünde ağzında bir şişe varmış. Yavaşça yere bırakmış ve anlatmaya başlamış.
Bu gördüğün şişenin içinde cesaret suyu var. O suyu içersen yükseklik korkunun geçtiğini göreceksin,
demiş. Aslanın teşekkür ederek yanından ayrılan maymuncuk, koşar adımlarla koca çınarın yanında almış soluğu. Koca çınara seslenerek, "Cesaret suyunu senin yanında içmek istiyorum ve ilk senin dallarına tırmanmak istiyorum," diyerek koca çınardan izin istemiş. Koca Çınar bu durumdan çok mutlu olacağını ve başaracağına inandığını söyleyerek onu daha da cesaretlendirmiş. Maymuncuk cesaret suyunu bir dikişte bitirivermiş ve başlamış koca çınarın dallarına tırmanmaya. Tırmandıkça tırmanıyor, mutluluk çığlıkları atıyormuş. En yüksekteki dala geldiğinde koca çınara seslenerek "Başardım!" diye sevinç çığlıkları atıp taklalar atmaya başlamış. Koca Çınar, "Başaracağını biliyordum. Artık ağaçların dallarında korkusuzca dolaşabildiğine göre gidip Aslan Kral'a teşekkür etmeye ne dersin?" "Haklısın. Gidip hemen teşekkür etmeliyim. Hem varsa cesaret suyundan biraz daha isterim," demiş ve koca çınarın yanından ayrılmış.
Artık yüksekten korkmadığı için bu kez çabucak aslanın mağarasına varmış. Maymuncuğun geldiğini gören Aslan Kral onu tebessümle karşılamış ve ona
"Başarmışsın, tebrik ederim."
demiş. Maymuncuk, "Evet başardım. Size teşekkür etmeye geldim. Kaldıysa cesaret suyundan biraz daha isteyebilir miyim?" demiş.
Çok isterdim ama veremem.
Maymuncuğun yüzü düşmüş. Ama nedenini merak ederek sormuş. Peki ama neden?
Geçenlerde ormanda dolaşırken koca çınar bana seslendi. Gizli gizli onun gövdesine saklanıp ağladığını, bir türlü cesaretini toplayamadığını söyledi. Onunla sana yardım etmek için karar verdik. Ve sana içindeki cesareti göstermek için böyle bir oyun oynadık. Aslında o içtiğin su bizim derenin suyu. Hiçbir özelliği yok. Asıl önemli özellik ise senin içinde. Senin içindeki gücü bulmaya ihtiyacın vardı. Ve biz sadece sana yardım ettik.
Dedi ve ekledi.
Kimsenin cesaretini kırmasına, içindeki gücü küçümsemesine izin verme. Unutma, gerçekten istediğinde başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Yeter ki bunu kalpten iste.
Maymuncuk şaşkın ama mutlu bir şekilde Aslan Kral'ın yanından ayrılırken kendine bir söz vermiş. O günden sonra kalbini dinleyecek ve içindeki gücü asla küçümsemeyecekmiş. Diğer maymunların davranışlarının kötü olduğunu onlara nasıl göstereceğini düşünerek ormanın derinliklerinde kaybolmuş. O günden sonra Mutluluk Ormanı'nda artık mutsuz hiçbir hayvan kalmamış.